Evet, merhaba arkadaşlar.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hamdi <laughs> merhabalar.
Merhaba kardeşim.
Ee, bu videomuzun ikinci çekilişi. Ee, çünkü az önce e, teknik bir aksak, bayağı bir konuyu anlattık, anlattık, anlattık.
Teknik bir aksaklık oldu.
Sonra e, videoyu izleyelim. So, konuyu sonlandırdık. Videoyu izleyelim. Nasıl olmuş diye video yok. Bir dakikadan sonra kopmuş her şey.
Video yok.
Şu an ikinci defa baştan çekiyoruz.
Yani konumuzla alakalı mı bilmiyorum ama bize bir e, suikast düzenlemişler.
Suikast düzenlendi gibi. <laughs> Ee, evet.
Film kopmuş yani, öyle söyleyeyim.
Evet. Ee, Hamdi, konuya girelim biz direkt.
Evet. Girelim aynen.
Ee, hava da soğuk.
Fazla uzatmayalım.
Fazla uzatmayalım.
Evet.
Ee, cinler hakkında ne düşünüyorsun?
Evet, cinler hakkında e, şöyle söyleyeyim. Dünya yaratıldıktan sonra ilk yaşayanlar cinler olduğu bilinir.
Hı hı.
Yani insanlardan önce cinlerin olduğu bilinir.
Evet.
Sonra insan yaratılıyor.
Hı hı.
Fakat insanlar cinleri göremez ama cinler insanı gördüğü bilinir.
Tamam.
Yani belki şu an buradalardır, bizi izliyorlardır.
Burada olmasınlar. Bizi de izlemeyin. Lütfen kameraya da dokunmayınız. Ee, şaka. Ama e, cinlerin Hazreti Süleyman'a yardım ettiği, Hazreti Süleyman'ın bunlara hükmettiği konusunda e, düşüncelerin nedir?
Evet, Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın cinlere hükmettiği bilinir. Hatta şu dönemdeki cinlerden o dönemdeki cinden daha güçlü olduğu bilinir. Hatta Belkıs'ın tahtı kıssası vardır.
Hı hı.
Bu kıssada e, Belkıs'ın tahtını kim önce getirecek gibi bir şey vardır orada. Cinlerin en güçlüsü ben gözü açıp kapatıncaya kadar getiririm diyor ve saniyeden bile kısa bir sürede alıp onu bir yerden bir yere taşıyor. Getiriyor yani.
Yani fiziksel güçleri var diyoruz yani. Bir şey bir yeri yok.
Ya şu zamanda e, var ama çok güçlü olanları yapabiliyor. Yani şu nesneyi şuradan alıp şuraya koymak hani güç ister.
Hı hı. Hı hı.
Bu da hepsinde yok yani diyebiliyorum. Çok güçlü olanlarında var. O da hani en başları mı diyeyim artık.
Hı hı.
Başları padişahları mı diyeyim, onlar da mevcut diyebiliyorum.
Var diyorsun.
Aynen. Hani insanları görebiliyorlar ama biz onları göremiyoruz. E bu şöyle anlatayım. Bazı Allah dostları, işte evliyalarda, metafizikte ileri düzeyde uğraşan insanların e, belli anlaşmalardan dolayı göz perdelerinin açılıp onları gördükleri bilinir, söylenir.
Hı hı. Söyle. Ya zaten e, insanların onları görmesi, hani diyoruz belki onlar bizi görüyor ama biz onları göremiyoruz ama insanların onları görmesi çok sıkıntılı bir durumdur. Psikolojik olarak insanlar bunu kaldıramaz.
Kesinlikle.
E, çünkü çok sıkıntılı bir durum. E, bunların az biraz sonra konuya gireceğiz ama ya iyisi de var insanlar gibi, kötüsü de var bunların.
Evet. Evet.
E, işte Rabbim ona göre bir sınır çizmiş yani artık.
Ya şöyle bilinir.
E,
Bunların gerçek suretiyle göstermezler kendi gerçek suretlerini.
Hı hı.
Yani çok dehşet verici, yani gözleri kıpkırmızı, çok cüsseleri de çok büyük ve ürkütücü bir halleri olduğundan insan kalbi, yüreği dayanmaz derler.
Hı hı. Hı hı.
Bu da işte çeşitli suretlere girerek insanlara görünürler.
Ee, ben şöyle bir şey duymuştum. Doğruluğu nedir bilmiyorum ama e, her insanın suretine girebilirler. Ama birebir olmuyor. Fakat tek suretine giremedikleri bir kişi varmış.
Yani
O da Hazreti Muhammed e, sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber Efendimizmiş. Asla ve asla onun suretine giremiyorlarmış.
o şu, şeytan onun suretine giremez. Tabi cinler vesaire onlar da giremez.
Hı hı.
Sadece şeytanın suretine giremediği Peygamber Efendimiz'dir.
Hı hı.
Bu böyle bilinir. Ama benim bildiğim e, bir Allah dostlarına, evliyalara, büyük zatların suretlerine de giremezler.
Hı hı.
Ki cinler de giremez.
Hı hı. Şeytanlar giremez.
Tabi giremezler. Zaten cinlerin tam olarak insan suretiyle yani net olarak karşına çıkan, yani yüzünü, yüzde Allah'ın nuru olduğu için tam vermezler yani.
Hı hı.
Böyle karışık bir saçtır vesairedir gibi görünürler ama tam sureti vermezler.
Yani bir şey var.
Bir,
üç yüz altmış e, pikselde video izliyormuşsun gibi <laughs> bir karartı gibi.
e, bir aynen bir karartı gibi, çünkü bu hani cam buğulanması gibi bir şey değil mi?
Bu mu değil mi acaba karartı, tereddütte kalıyorsun yani.
Aynen, tabii tabii. Kesinlikle. İşte ayaklarında vesairelerinde illaki onu e, o anki o an hani gerçekten bilincin, şuurun yerindeyse onun o olmadığını anlarsın.
Ayırt edebilecek sağlamsa
Yani bir cin olduğunu, bir farklı varlık olduğunu, insan olmadığını idrak edersin.
anlarsın.
Ama o sersemlikte zaten onun yüzüne de bakamazsın. Şimdi sadece dersin ki bir insan yüzünde <laughs> insan
Selamun aleyküm. <laughs> Gerçi selam da vermez kötü şey olduğu için.
o anda zaten hani şimdi videolarda diyorlar işte cin gördüm orada falan.
<laughs> Kötü niyetli olduğu için.
Ya kardeşim onlar bak onları gördüğün an zaten seni kilitlerler.
Yok yok. O sosyal medyada gördükleriniz.
Böyle bir şey yok.
Evet. Evet.
Yalan.
Yani orada sizi görecekler de, siz onları çekebileceksiniz de, işte e, onlar da orada durup size bakacaklar yani ne yapıyorlar diye.
Ha, sen onu korkmayacaksın. Aynen öyle.
Öyle bir şey yok arkadaşlar.
Yok.
Karşılaşırsanız Allah yardımcınız olsun. Allah iyileri, iyileriyle karşılaştırsın.
Yok işte orada seni görmüş de yanına gelmiş de
Sırf, sırf tamamıyla sosyal medyada e, kurgu, prim kazmak, kazanmak için yapıyorlar.
kurgu.
Böyle şeylere inanmayın. Ki muhtemelen kameralara da takıldığını, görüntülendiğini, kameraların onları alabileceğini zan etmiyorum arkadaşlar.
Evet. Burada da şunu söyleyeyim.
Çünkü dumansı bir varlıktır bunlar.
Bir YouTube kanalımda diyeyim, farklı YouTube kanalımda bir Cinli Köy diye bahsedilen bir köye gittim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İşte izledim hani YouTuber'ların çektiği videoları vesaireleri.
Alakası yok.
Allah'ın bir kurgular yapmışlar.
<laughs>
Oraya keçi koymuşlar. Oraya bilmem ne yapmışlar.
O hayvanı oraya niye götürdünüz siz ya? Keçinin orada ne işi var gözünü seveyim yani.
Ya işte diyorum ya.
Şimdi milleti korkutmak için yapacak şey mi?
Hatta evin birinin üstüne Cinli Köy <laughs> yazmışlar. Allah'ım. Arkadaşa dedim ki ya bak dedim şurada neler yazmışlar. Köyde hiçbir şey yok.
Ben ben
Bak şu olabilir. Şimdi biraz sonra hani konumuz anlatacağım şeyler olabilir.
Hı hı.
Sorduğun soruların içinde olabilir ama tabii bulunurlar, oralarda da bulunur.
Ya elbette harabe bir yer.
Ama sen video çekerken ee, sen çekiyorsun ya ben de geleyim ya beni de gör ya.
Yüreğin var mı?
Var mı?
Orada durma. Bir de keçiyi görecekmişsin de orada.
Ha, o saatte orada göreceksin.
O saatte o karanlıkta video çekeceksin.
Bir hayvan göreceksin, bilmem ne göreceksin. Sen orada videoya devam edeceksin.
Sen bırak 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 onu. <laughs> Şimdi şöyle bir şey var ama. Ee, o videonu ben izledim. Bir de köyün girişine palto asmışlar.
Evet. Palto.
Yani böyle <laughs> olaya bir esrarengizlik, böyle bir enteresanlık katmaya çalışmışlar.
Pa- palto. Zaten köye girerken zaten o kurgular yapmışlar var. Köyün girişine siyah siyah pardösülü bir şeyi.
Direkt. Ee,
Abi zaten onu gördüğünde zaten o niyetle gittiğin için korku niyetiyle hani hani korku evine giderler de korkmak için aynı oraya gitmek korkmak için gidiyor ya adam.
acaba. İster istemez evet.
Onu bir gördüm zaten bir sıfır yeniliyor.
Bir tırsıyor. Evet.
Devam ediyor. Ondan sonra hava daha kararıyor işte gittiklerinde.
Evet.
Çok tehlikeli gitmeleri de.
Ya aslında karanlık öyle.
Bak şöyle söyleyeyim.
Çünkü harabe bir yer. O saatlerde gidilmemesi gerekiyor.
Onların boyutu onların boyutu akşam ezanından sonra geceleri gündüzdür. Yani biz gündüz yaş aynen tersine.
Hmm. Tersini yaşıyoruz.
Onlar da akşam ezanından önce yasaktır geçmeleri.
Hmm.
Akşam ezanından sonra çıkarlar. O vakitlerde gitmişler oraya video çekmeye. Yani o an için belki zararlarını bilemez ama sonra farklı ruhsal sorunlar yaşayabilirler.
Problemler yaşayabiliyor.
Öyle bir şeyimiz var.
Allah e, her zaman bizleri iyileriyle karşılaştır. Ki hiç karşılaştırmasın ama karşılaştırıyorsa da iyileriyle karşılaştırsın.
Amin.
Öyle söyleyeyim. Peki abi diğer bir sorum. E, nerede yaşarlar bunlar? Kısa ve öz olarak kimseyi bunaltmadan.
Kısa ve öz olarak şöyle söyleyeyim. Bunların işte insanlar gibi Müslüman olanı var.
Hı hı.
Kafir olanları var.
Hı hı.
İşte inanmayanları da var.
Hı.
Yani bir gerçek var yani.
Bir gerçek. Hı hı.
Kötü şeytani olanları dediğim gibi nerede pislik var oralarda yaşarlar.
Hı hı.
Tuvaletlerde, işte ahırlarda, dere kenarlarında, dere kenarının pis yerlerinde işte buralarda yaşarlar.
Hı hı.
Buralarda bulunurlar. Yani bu tarz yerlere gitmeyin derim. Hadi akşam necis olan her yerde yaşarlar.
Yani necis olan her yerde yaşarlar.
O yüzden hani e, bu tarz yerlere gidilmemesi lazım.
Özellikle banyolara dikkat edilmesi gerekiyor bu konuda diye biliyorum ben.
Aynen. Yani banyolarda e, çok bulunurlar.
Evet, çok beklemeyin mesela.
Hamamlarda eskilerde mesela hamam olayları vardır eskilerden anlatılan.
Ve hı hı.
Hamamlarda yaşanmış paranormal olaylar var. Mesela onları çok anlatırlar.
Hı hı.
Din, çok duydum yani.
Hı hı.
Su, suların açılması, kapanması.
Hı hı.
Ya oralara sahipleniyorlar. Çünkü oradaki o pis koku, o necis onları çeker.
E, çünkü bir sürü insan yıkanıyor, şey yapıyor.
Tabii.
Kötüsü, iyisi.
On, onlardan işte beslenip şey yapıyorlar. O şimdi e, beslemeden ziyade onlar tatlanarak işte bizim gibi insanlar gibi değil yani. Onların yeme içmeleri farklıdır yani.
Hmm. Peki e, bitti mi? <laughs> Ben de bir sorun cevabı. Bunlar ne yer ne içerler?
Evet. Ya insanlar gibi bir e, fiziksel olarak bir şey yemezler.
Hı hı.
Bunlar zaten hani ateşten yaratıldığı için dumansı varlıklardır.
Hı hı. Hı hı.
E, maddesi olarak bir şeye dokunamazlar. Yani dokunamazlar dediğim hani onu alıp da yiyemez.
Yiyemezler.
Çünkü fiziksel bir bedenleri yok.
Tüketemezler yani. Yok.
O yüzden onu tatlanmak suretiyle diyeyim. Yani o şekilde tabir edebilirim. Tatlanarak yani aynı mesela bir tütsüden nasıl koku geliyor?
Enerjisini tüketiyor. Hı hı. O, o şekilde.
O ona onlara enerji verir. Mesela yemeğin kokusu olur, bir şey olur, üstündeki e, koku gelir, bir tatlanmadır yani onlarınki.
Hı hı.
O şekilde beslenirler.
Anladım. Hı hı.
Bunlar beslenmeler o şekildedir.
Tamam. Ee, Hamdi bunlarda evlilik var mı? Evleniyorlar mı?
Tabii onların da evlenme olayları vardır. Hatta bazı videolarda görmüşsünüzdür, hani önünüze çıkmıştır. Cin, cin, cin düğünleri diye, cin düğünleri diye.
Ya, sosyal medyada çok gördük yani onu. Evet. Çok saçma bir şey ama yani insan oldukları belli.
<laughs>
Ee, kara çarşaf giymiş deli gibi koşturuyorlar ortada.
Hatta bununla, bununla ilgili videolar çekerler.
İşte yok efendim cin düğünü.
Şimdi işte adam çekmiş. Bir de gündüz vakti çekmiş. Cin düğününe rastladık.
Evet.
Arkadaş bir kere o gündüzleri görünmezler, bu bir.
Çok zor ya.
İkincisi sen zaten onlar gördüğün an onlar sana o görüntüyü aldırmazlar.
Değil mi? Ki kameraya yakalanmıyorlar bunlar yani.
Kameraya yani ha, isteseler yakalanırlar ama abi öyle absürt şeyler çekmişler ki ya ben gülüyorum ya, komedi ama işte insanlar bilmediği için inanıyor.
İnsan gü- güle, gülesi geliyor değil mi? Evet.
Bak cin düğünü olur. Nasıl olur? Size şu, şu kadarını söyleyeyim. Atıyorum bu karanlıkta bir yere gidersin.
Hı hı. Çok sessiz. İnsan yok.
Çok sessiz. Onlar da insanların heh, insanların olma dediğin gibi kuş uçmaz, kervan geçmez, incin top oynuyor derler ya.
Kuş uçmaz, kervan geçmez. Hı hı.
Öyle bir yer olur. Sen de hani sessiz bir şekilde oraya atıyorum gece orada kalmışsın, düşmüşsündür oraya.
Hı hı.
Uyanırsın lan bir ses geliyor.
Allah'ım ya Rabbim nereye düştüm ben?
Lan ben uyanıyorsun ki diyorsun lan ben işte buraya işte tarlaya geldim, bir yere geldim ama ben burada bayıldığımı hatırladım.
Hı hı.
Abi kalkıyorsun, çok uzakta olduğunu da biliyorsun.
Hı hı.
Abi sesler geliyor oradan. Uzaktan e, tabii ateş yak yakmışlar vesaire. O anlık belki görürsün ama yani fark ederlerse sen zaten bittin.
Bittim.
Çünkü kendileri gördüğü an e, olay kopar yani.
Ben yine söylüyorum, Allah iyileriyle karşılaştırsın ama hiç karşılaştırmasın.
Aynen. Ha bu insanın bu insanın inancıyla işte e, korumasıyla vesairesiyle belki orada kurtulabilir.
Oluyorsa da iyisi olsun.
Belki diyorum ya aurası güçlüdür, inancı güçlüdür vesairedir. Orada ya sessizce çeker gider, ya yakalanır ya bir şey yapar.
Ya ben ee, ona şuna çok inanmıyorum.
Ama zarar verirler.
Ya yok işte bu hoca getireceğiz de üfleyeceğiz de uçacak da kaçacak da şeylerine pek inanmıyorum yani. Çünkü e, hocanın faydası kendisine olsaydı kendisine olurdu yani. Çok e, inanmıyorum o konuda. Ama bak e, şöyle maneviyat olarak güçlü olanlar, gerçek anlamda güçlü olanlara bir şey diyemem ama o konuda.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten Allah'ın bize e, Kur'an'da belirttiği şekilde koruma ayetlerini okursan gerçek anlamda. Mesela şimdi çoğu diyor işte ben okuyorum bana şey yapmıyor, etki etmiyor. Ya ben sana Famil değil de farklı bir isimle hitap etsem sen bana dönüp bakar mısın? Bakmaz.
Bakma.
Ya ayetlerinde her ayetin, e, her harfin bir hüddamı vardır. Yani onun bir, atıyorum bir ayet-el kürsü okuduğun zaman onun koruyucuları sana gelir.
Hı hı. Hı hı.
Bu niye okudu? İşte koruma maksadıyla mı? İşte bu, bu seni hemen korumaya alırlar, gelirler. E sen bu ayeti düzgün okumazsan, orada bir harfi yanlış okursan, farklı okursan tabi bu sana etki etmeyecektir. Yani niyetleri de göre de farklıdır.
Hı.
Hani halis niyetle o ayrı. Allah'ın e, yardım ettiyse et, et, eder, eder yani. Ama sen onu düzgün okumazsan adam ya besmele çekmeyi bile bilmeye, ondan sonra ben işte ben şöyle şeylere maruz kalıyorum böyle.
Anladım.
Önce insan kendini korumaya alacak.
Hı hı.
Anlatabildim mi? O yüzden hocalara, hacılara da gerek kalmayabiliyor. Yani Allah düşürmesin ama günümüzde çok e, bu büyüyle vesaireyle uğraşan insanlar var.
Hı hı.
Bu tip şeylere maruz kaldığın zaman kötü bir durum.
Abi o çok kötü bir durum ya.
Yani ben bunu çok e, dallandırıp budaklandırıp hani olayı uzatmak istemiyorum ama Allah korusun diyorum.
Hı hı.
Öyle şeylerde de hani illaki bu işte metafizikte iyi olan insanlardan yardım almak gerekir.
Hı hı.
<clears throat> Ha bu konuya şuna da saygım var. Hani video izleyen arkadaşlar ya bu ne saçma sapan konular inanmayabilirler.
Bilirler de elbette.
Onlara da saygım var.
Herkes özgür bu konuda tabii.
Tabii herkesin düşüncesine saygı duyarım. Herkesin dinine, inancına saygı duyarım. İnanırlar, inanmazlar. Bu da ayrı bir konu.
Evet. Biraz gürültü fazla gelecek gibi. Ee, hemen ilerimizde bir go-kart var.
O yüzden dediğim gibi bu tip şeyler önce insan kendini koruması lazım.
Hı hı.
Korumaya alması lazım. Yani bu tip şeylere maruz kalmamak için diyeceğim bu yani.
Tamam. Ee, az önce bunlarda e, düğünlerden söz ettik. Cin düğünlerinden. O zaman bunlarda bir dişilik erkeklik de söz konusu yani. Cinsiyet ayrımı var bunlarda.
Evet, dişi, dişileri var, erkekleri var, e, çocukları oluyor.
Hı hı.
Çok daha fazla ürüyorlar yani insanlarda.
Hı hı.
Yani ben dünyada insanlardan çok diyebilirim yani. Çok fazlalar diyebilirim.
Tamam. Tamam. O zaman e, sana son bir soru soracağım Hamdi. Karabasan'la bir ilgisi var mı bunların? Varsa nedir?
Şöyle söyleyeyim. Bir görüşe göre Karabasan cinlerin dişisidir ve güçlü bir cindir.
Hı hı. Hı hı.
<clears throat> Uyur ve uyanık halde, yani böyle sersem halde gelirler.
Hı hı.
Ee, insanların böyle nefesini kesecek kadar rahatsız ettikleri ve E, kabus gibi çöktükleri bilinir. Nasıl diyeyim size? Nefesini keserler, elini kolunu kilitlerler, konuşamazsın, konuştuğunu sanırsın, bağırırsın, çağırırsın. Belki yanımda atıyorum sen yatıyorsun, bana geldi.
Hı hı.
Sana bağırıyorum ama duymuyorsun.
Duymuyorsun.
İşte kendi boyutlarında sana etki ediyorlar.
Hı.
O yüzden sen hani bağırdığını, çağırdığını zannediyorsun ama kilitleniyorsun, orada kalıyorsun. <clears throat> bu, bu birinci görüş. Yani insanlara e, bu şekilde zarar vermek suretiyle dişi cin olarak biliyorum.
Var.
Karabasan'ın var. İkincisi tıp, tıpta e, uyku felci diye geçiyor.
Hı hı.
Hani beynin çalışır ama vücudun off durumda olduğu. Beyin uyarıyor vücudu, kalk işte şeye uyanmalısın. Hani sen uyumuyorsun aslında diyor ama vücut uyuyor.
Hı hı. Hı hı.
Çok yorgun mesela.
Evet.
Vücut uyuyor. Uyandırmaya çalışıyor kendi, o arada farklı kabuslar görüyor. O şekilde işte kimisi diyor işte ben şuradan düştüm, şöyle oldu, uyanamadım, boğazımda işte sıkıldı falan filan.
Uçuyordum, kaçıyordum.
O anda işte hani can havliyle bir şeyler kurguluyor beyin gibi.
Hı hı.
O şekilde de yorumlayanlar var.
Bu tıpın, yani bilimin açıkladığı.
Yani bilimin açıkladığı. Ama benim görüşümü sorarsanız e, karabasan bir cindir.
Hı hı.
Şöyle söyleyeyim, benim yıllarca hani böyle gözlemlediğim insanlar mesela karabasandan ayetleri, koruma ayetleri okumayıp da kurtulanlar mevcut.
Hı hı.
Var yani.
O zaman e, videonun sonu olarak ben bir anekdot anlatayım. Yani başımdan geçmiş bir olayı anlatayım.
Yani.
E, çok o zamana kadar, ya bu yaşıma kadar bir kere yaşadım. Başka yaşamadım.
Hı hı.
Yaşadığım başka şeyler var ama e, onları buradan anlatmak istemiyorum ama sadece şunu. Bir gün üniversite sınavlarına hazırlanmak için dershaneye gittim.
Evet.
Bir gün e, bu olay başıma geldi. Şöyle ki ev kiralamıştık arkadaşlarla. Üç kişiydik, akrabamdı. E, aynı evimizin diğer yan tarafındaki dairede de yine öğrenci arkadaşlar vardı burada.
Bu arada sözü kısa bir keseyim. <laughs> Bu konularda anlatacağım o kadar çok şey var ki
İlla ki.
benim de, ama hani e, anlatılacak şeyler de pek değil.
İlla ki. Evet. Ama ben bunu anlatayım.
Sen anlat.
Ee, <laughs> şimdi şöyle. O gün yorgundum ama dediğin gibi yorgundum. Arkadaşlar eve geldi. Benim diğer ev arkadaşlarımla oyun oynuyorlardı. Ki öğrenci evlerinde ne oyun oynandığını biliyorsunuz çoğunuz. Ee, o sırada ben de yorgundum. Onlara katılmadım. Kanepeye uzandım.
Kenarda uzanayım dedim.
Uzandım. Kanepeye uzandım. Ee, uykuyla uyanıklık arasında bir uyandım.
İşte tam o ara.
Böyle gözlerimi bir açtım. Ee, arkadaşım orada oyun oynuyor. Ama aynı şekilde üzerimde aynı arkadaşım.
Aynı arkadaşın. Allah Allah.
Sen orada oynuyorsun. Aynı zamanda burada omuzlarıma bastırıyorsun.
Bastırıyorsun.
Ellerimi tutmuşsun.
Bak biraz önce ne demiştim? İnsan üstüne çökerler.
Evet, yüzüme bakıyor ve gülüyor bana. Öyle bir sırıtıyor ki, bir de sarışın, mavi gözlü.
Sana bir söyleyeyim mi?
Öyle bir sırıtışı var ki.
Hem orada oyun oynamış hem de senin <laughs> üzerinde sen de oyun oynamış.
Evet. Ama öyle böyle değil. Ben hayatımda böyle bir şey yaşamadım.
Böyle bir korku yaşamadın değil mi?
Bağırıyorum, çağırıyorum, ismiyle hitap ediyorum.
İşte aynen.
Ama bak şu an şey yaparken bile şey oluyor.
Senin
Duymuyor.
Senin bedenini ve aynı zamanda ruhunu kilitliyor.
Evet, duymuyor beni.
Blok ediyor seni.
Çağırıyorum.
Evet. Bağırırsın.
Evet, Sedat, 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 Sedat.
Seslenirsin. Aynen.
Ama yok.
Yok.
Sonra bir yani şar, şartel birden, birden kapandı.
Sana bir söyleyeyim mi? Daha ilerisini yaşayanlar var. Rüya içinde rüya gördürüyorlar. Bak uyandım diyorsun. Tamam kurtuldum diyorsun. Abi bakıyorsun gene rüyadasın ya.
Rüyadasın. Kurtulmak yok.
Abi yok.
<laughs> Ya sırlar dünyasına döndüm.
Böyle şeyler.
<laughs>
<laughs> Ya konu konuyu açtıkça yani çok bu diyorum ya bak.
Evet.
İnan sabaha kadar anlat.
Ya bitmez bu şeyler.
Bitmez. Konu bitmez.
Evet.
Ha biz burada konuyu sonlandıralım diyorum.
Evet. E, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Evet. Özellikle hani bu saatte çekmemizdeki amaç ne mi Pamir?
Evet, biraz e, karanlıkta çekmek istedik bu konuyu.
Akşam biraz konuya uyumlu olsun diye
E, evet. Hem ambiyans hem ortam.
güzel
<laughs> E, çok bir e, şeyimiz yok bizim. E, alet edevatımız yok. Bir telefon kamerası, bir ışığımız, bir de bir plastikten masamız var arkadaşlar. Bu şekilde size e, içerik üretmeye çalışıyoruz. E, kanalımıza abone olursanız, yorum yaparsanız, bir nokta dahi olursa, e, beğeni yaparsanız çok seviniriz.
beğeni yaparsanız.
E, sizin desteklerinize gerçek anlamda ihtiyacımız var. E, İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
Görüşmek üzere.